Otomobil haberlerini ve gündemlerini ele aldığımız Rölanti'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Konseptimizi artık biliyorsunuz. Kameranın arkasında eşim var. Gündem başlıklarını eşim bana söyleyecek ve ben de gündemdeki konuları sizlere anlatacağım sevgili dostlar. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan ilk haberimizle başlayalım.
İlk başlığımızda B Y D'nin uygun fiyatlı bir modeliyle beraberiz. Detayları senden alalım.
Biliyorsun ülkemizde B Y D'nin Dolphin modeli satıştaydı. Dolphin modelinin design paketiyle ülkemizde satışta. Bunun da fiyatı bir nokta dört milyon T L. Ama konfor paketine baktığımızda aslında ülkemizde satılan uygun fiyatlı yüz bin T L daha alta satılan konfor modelini de ülkemize getirdiler. An itibariyle girip B Y D'nin sitesinden de bakabilirler. Daha kırpılmış versiyon olarak diyebiliriz. bir nokta üç milyona Dolphin'in yeni modelini satın alabilirler. Bir üst modelden daha uygun fiyatlı olduğunu da az önce belirtmiştim. yüz bin T L'ye bence değer mi değmez mi orası soru işareti ama parası çıkışmayanlar için güzel bir alternatif olabilir. bir nokta üç milyon T L'ye elektrikli araç B Y D Dolphin konfor paketini satın alabilirler. İrili ufaklı teknolojik yenilikler de var. Araçta bir revizasyona gitmişler. seksen sekiz kilowattlık D C şarj desteği yüz on kilowatt'a yükseltilmiş. Bununla beraber de bagaj hacmi de on on beş litre daha artırılmış. Hani bana soracak olursan B Y D Dolphin alınır mı? S U V tarzda elektrikli araçları daha uygun fiyata, bu fiyatın biraz daha üstünde bulunabilirken Dolphin çok çok böyle bence param yoksa, böyle param bir nokta üç milyon T L'ye ucu ucuna yetişiyorsa belki alabilirim. Çünkü S U V araçlara kıyasla daha küçük iç hacmi, daha küçük bagaj hacmi, daha düşük araç menzili gibi olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü araca baktığımızda zaten uygun fiyatlı bir elektrikli araç ve ülkemizde satılan en ucuz elektrikli araçlardan bir tanesi. Aracın seveni vardır. Bu haberi de yine bizi izleyenlerle paylaşmak istedim. Yeni bir haber, birkaç günlük bir haber. Dolayısıyla eğer Dolphin modeli almak istiyorsanız ek olarak da daha uygun fiyatlı bir konfor paketine de bakabilirler.
Mart iki bin yirmi beşte en çok satılan otomobiller açıklanmış. Detayları senden dinliyoruz yine.
Bu liste beni şaşırtmadı. Bence seni de şaşırtmadı. Renault başta. İkinci sırada da Peugeot geliyor. Üçüncü sırada Toyota, Fiat, Volkswagen, Hyundai, Skoda diye gidiyor. Onuncu sırada Citroen var. Burada satış rakamlarını ele aldığımızda herhangi bir elektrikli aracın yaklaşabileceği bir nokta değil. Karma zaten. Bazı araç modelleri biliyorsun, atıyorum Toyota'nın hem hibrit hem dizel hem benzinli. Renault'un hem elektrikli hem benzinli hem dizel araçları var. Ama biliyorsun togg tek başına elektrikli olarak kaldığı için birazdan da zaten elektrikli araç listesinde Mart iki bin yirmi beşi de söyleriz. Buradaki liste beni şaşırtmadı. Zaten en uygun fiyatlı araçlara baktığımızda Renault, Fiat, Toyota, Peugeot geliyor. Peugeot'un son yıllardaki ülkemizdeki üstünlüğü zaten tartışılmaz. Güzel satış rakamlarına erişti ve zaten sokaklarda her yerde Peugeot'un araçlarını görüyoruz. Renault araç özellikle Megane, Clio serisi özellikle yeni modellerle, farklı modellerle işte Austral olsun, Duster kendi bünyesine aldı. Uygun fiyatlı araçlarla beraber zaten yıllardır ülkemizde iddiasını sürdürüyor. Liste beni şaşırtmadı. Satış adetlerine baktığımızda Renault Mart ayında on bir bine yakın araç satmış. Peugeot sekiz bine yakın araç satmış. Toyota yedi bin beş yüze yakın, Fiat altı bin beş yüz, Volkswagen altı bin, Hyundai beş bin diye gidiyor. Özellikle birazdan da buna değineceğim. Elektrikli araçlara baktığımızda pazar payını bir hayli arttırmış. Dizel araçları da geride bırakmış. Elektrikli araç tarafına da baktığımızda burada togg zirveyi çekiyor. üç bin yüz seksen adet de Mart ayının en çok satan elektrikli arabası olmuş. İkinci sırada Kia E V üç geliyor. bin yetmiş yedi adet. Yine bununla birlikte Mini bin altmış iki ki ben şaşırdım, Mini'nin bu listede ne işi var? Güzel bir satış başarısı. B M W i X bir fiyatlamasıyla beraber altı yüz otuz dokuz tane satmış. B Y D'nin Seal U modeli var. Volvo E X kırk var beş yüz adet diye gidiyor. onuncu sırada da Peugeot beş bin sekiz üç yüz elli bir adetle. Son sırada B Y D Atto üçü merak edenler için de dokuzuncu sırada dört yüz yedi adet satmış. Togg yani zaten belliydi. Çünkü Togg için musluklar çok açıldı biliyorsun. Kredi fırsatları, daha uygun fiyat alabilme vesaire. Ona rağmen bence üç bin bandını bir türlü geçemedi. Buralarda böyle oyalanıyor duruyor ama ülkemizde Togg zirvede. Ocak Mart satış adetlerine de baktığımızda, üç aylık satışa da baktığımızda altı bin sekiz yüze yakın bir Togg T on X satılmış. Genel olarak ülkemizde Mart iki bin yirmi beş oranlarına baktığımızda benzinli araçlar yüzde kırk dokuzunu kapsamış, hibrit araçlar yüzde yirmi sekizini, elektrikli araçlar yüzde on üçünü, dizel yüzde sekizini, bunun bir altında da L P G araçlar yer alıyor. Elektrikli araç yüzdesi bence oldukça güzel. Zaten buradaki satış adetlerine de baktığımızda azımsanacak bir miktar değil. Artık daha uygun, daha maliyetli, e, bakım masrafı yok, öyle büyük servis ücretleri yok, sürekli bir dizel araç gibi maliyeti yok. Bu noktada baktığımızda zaten günden güne, aydan aya bu satış rakamları yükselecek. Listede bilmiyorum dikkatini çekti mi, Tesla yok. Tesla biliyorsun yeni model geldi ve Tesla satış yapmıyor.
Hı hı.
Yeni modelin gelmesi ve özellikle uygun fiyatlı Tesla'nın gelmesiyle ve satışlarına başlanmasıyla beraber Tesla'nın bence bu listede ilk üçte yer alacağını düşünüyorum.
Tesla demişken ondan devam edelim. Model Y uygun fiyatlı olan onaylanmış satışları Türkiye'de başlayacak deniyor.
Tek motorlu aracın onaylanması, yani sertifikasyon işlemi tamamlanmış. Bu noktada baktığımızda yüzde doksan dokuz nokta dokuz ülkemize de tek motorlu uygun fiyat o yüzde onluk dilime girebilecek Tesla Model Y ülkemizde birkaç ay içerisinde yerini alacak. Fiyatı ne olacak ne olmayacak ben de merakla bekliyorum açıkçası ama geçtiğimiz videolarda da söylemiştik. bir dokuz iki milyona yakın bir fiyat etiketi olacağı söyleniyor. Çünkü yüzde onluk dilimde bir sürü şartı karşılaması gerekiyor. Bu noktada baktığımızda yani yeter ki gelsin de elimizden geldiğince de her haftalık bültende Tesla'nın uygun fiyatlı versiyonuyla, yani tek motorlu yüzde onluk dilime girecek Tesla Model Y hakkında haber yapmaya çalışıyoruz.
Bizi izleyenler bizleri sık sık takip etsin. Araç geldiğinde, fiyatı açıklandığında bununla alakalı ayrı bir video. Yine haftalık gündemimizde de ele aldığımız güzel bir konu başlığına da değindiğimiz, yine Model Y hakkında konuştuğumuz içeriğe de yer veririz. Kabaca toparlayacak olursam tek motorlu Tesla Model Y'nin sertifikasyon işlemi tamamlanmış, yapılmış, onaylanmış. Bekliyoruz. Bakalım ülkemizde ne zaman vitrinlerde göreceğiz. Ben de merakla bekliyorum açıkçası.
Ben en çok fiyatını merak ediyorum. B Y D'nin korkulu rüyası Leapmotor B on Avrupa'da üretim için hazırlıklara başlamış. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Leapmotor'un B on modelini ben de merakla bekliyorum. S U V formda bir araç. Dolayısıyla fiyatıyla beni heyecanlandırıyor. Biliyorsun hep B Y D tarafında on dört on beş bin dolarlık araçları görmeye alıştık. Leapmotor'da B onu Çin'deki en azından bizdeki verileri, satış rakamlarına baktığımızda on beş bin dolarlık giriş versiyonu, on dokuz yirmi bin dolara da lidar versiyonu en üst paketini alabileceğiz. Stellantis grubu ile bir ortaklık anlaşması da var. Ülkemizde de güzel satış rakamlarına ulaşacaktır diye düşünüyorum. En azından araç lojistiği ve ülkemize gelecek mi gelmeyecek mi tarafımızda bir soru işareti olmayacak. on beş bin dolarlık fiyat etiketi beni heyecanlandırıyor.
Teknik detaylarında menzili fena görünmüyor.
Hemen şöyle kısaca da bir üstünden geçelim. beş yüz on kilometre menzil, elli altı kilowatt saatlik batarya, yüz otuz iki kilowattlık elektrikli motor, yüzde otuzdan yüzde seksene de yirmi dakikada doluyormuş. Vermiş olduğu fiyat ve özellikleri beni heyecanlandırıyor. Umarım ülkemizde bu aracı bir an evvel görürüz. B Y D'ye en azından bu on beş yirmi bin dolarlık araç skalasında güzel bir rakip oluşur. Aracın şasisi Maserati ile beraber ortaklaşa geliştirilmiş. En dolu paketin de yine lidarlı versiyonunda on dokuz yirmi bin dolara pazarda yerini alacağını da belirteyim. Chery'siydi, Leapmotor'uydu, B Y D'siydi derken ortalık hakikaten kızacak. Şurada iki sene veriyorum. iki üç seneye on beş bin, on bir bin, on iki bin, on altı bin, on yedi bin uygun fiyatlı araçlarla gerçekten bütün dünya nasibini alacak. Uygun fiyatlı araç Avrupalı için iyi de bizim için ne olacak, ben bunu bekliyorum. Yani biliyorsun B Y D'de de inanılmaz bir hype vardı. Arabalar gelecek, yedi yüz seksen bin liraya alacağız vesaire.
Tabii tabii.
Adamlar bize vermedi o parayı. bir buçuk milyona adam akıllı, hatta bir nokta yedi milyona adam akıllı bir S U V'sini alabiliyoruz şu an B Y D'nin. Yani Leapmotor'da on beş bin dolara bu arabayı getirse e bakalım kaç para olacak. bir buçuk milyondan aşağı sattırmazlar diye düşünüyorum. Ama ümidimiz her zaman var. on beş bin, on bin, on iki bin, on yedi, on sekiz bin dolarlık uygun fiyatlı arabalar yeter ki gelsin. En azından o barem aşağıda kalır. Biz de ucundan köşesinden bu arabaları alırız diye tahmin ediyorum.
Hem öyle hem de iki üç yıl içinde zaten artık iyice insanlar elektrikli araçlarla kaynaşmış olur.
Tabii.
Daha da dediğin gibi piyasa çok daha beter hale gelecektir.
E tabi yani unutmadan şunu da belirteyim. Toyota da yakın zamanda Çin'de uygun fiyatlı on dört on beş bin dolarlık aracını duyurdu. Bak Toyota'dan bahsediyorum, dünya devi. Artık dünya on beş on altı bin dolarlık, yakın zamanda bu on bin dolarlara kadar da düşer. Uygun fiyatlı arabaları artık özellikle Çin tarafında görmeye başlayacağız. Bunun üretimleri de hızlı bir şekilde artacak.
Uygun fiyatlı araca bütün dünya doyacak gibi duruyor. Bizim gibi ülkeler için uygun fiyatlı araçlar her zaman başımızın üstünde yerleri var yani, onu da belirteyim.
Türkiye'ye de uygun fiyatlı gelirse taşırız başımızın üstünde de.
Evet tabii.
Son başlığımız biraz daha değişik. Hyundai Ioniq beşte üç yıla yakın sürede neredeyse yedi yüz bin kilometrelik bir yol yapılmış. Detayları yine senden dinleyelim.
Aslında haberle alakalı çok böyle hani büyük detaylar yok. Araçla altı yüz altmış altı bin kilometrelik yol yapılmış. Aracın tabii ki bir noktadan sonra beş yüz seksen bin kilometreden sonra gidiyor Hyundai ücretsiz olarak bataryasını yeniliyor. üç yıla yakın sürede, yani aracı süren kişinin yaptığı açıklaması üç yıla yakın sürede beş yüz seksen bin kilometre gerçekten çok iddialı. Günlük nereden baksan beş yüz altı yüz kilometrelik bir yola tekabül ediyor. Aracın da orijinal bataryasının beş yüz seksen bin kilometreden sonra yüzde seksen yedilik bir pil sağlığıyla, yani batarya sağlığıyla karşı karşıya kalındığı söyleniyor ki çok iddialı.
Bayağı.
Bu haberi şundan ekledik aslında. Şimdi elektrikli araçların özellikle batarya tarafına güven yok. Ya yüz bin iki yüz bin gidersin hocam, elimizde kalır. bir milyon kilometre gider mi tek bir batarya? İşte pil sağlığı, batarya sağlığı hemen yüzde ellinin altına, işte yüzde seksenin altına düşer vesaire. Öyle bir kavram yokmuş demek ki. Bunu da bu haberle beraber de görmüş olduk.
Evet.
Adama soruyorlar var mı böyle bir büyük bir arıza sorun? Olmadığını söylüyor. Ufak tefek, yanlış hatırlamıyorsam soket tarafında bir arızayla karşı karşıya kalmış. Onun haricinde adam gayet memnun. Peki sen ne diyorsun? Yani beş yüz seksen bin kilometrelik yol, batarya sağlığı yüzde seksen yedide ve değiştiriliyor.
Çok iddialı. Biz bile telefonlarımız için sürekli böyle iki günlük döngüye girsin falan diye bekliyoruz.
Yani değil mi? Şimdi sen söylerken aklıma geldi. Adam da sürekli D C şarjla, hızlı şarjla bu aracın bataryasını doldurmuş. Ona rağmen batarya sağlığı yüzde seksen yedide. Bence fazla abartılıyordu zaten. Kanlı canlı da bu haberi de görmüş olduk. Tabi haber servis mi edildi Hyundai tarafından vesaire nedir ne değildir tam belli değil ama global basında yer alan büyük bir haber. Bu noktada baktığımızda zaten bu araçların bataryası da on on beş yılı çok rahat çıkartabilecek bataryalar. Öyle çok fazla derdini olmaması gerektiğini de bu haberle de görmüş olduk. Zaten çok daha yakın tarihteyiz bu elektrikli araçları deneyimlememiz için. Daha şurada birkaç senedir hayatımızda varlar. on sene sonra bu araçların bataryaları ne hale gelecek, hangi kilometrede batarya sağlıkları ne olacak çok daha iyi konuşabileceğiz. Yani şöyle bir altı yedi seneyi on seneye yakın bir süreyi devirelim. Rahat rahat zaten bu veriler hakkında da konuşacağız.
Tabii ki. Bizim gündem başlıklarımız bu kadardı.
Umarım bizi izleyenler de keyif almışlardır. Bir sonraki Rölanti bölümünde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.